Burayı çok methetti arkadaşlar. Burayı görmeye geldik. Bilhassa nilüfer çiçeklerini görmeye geldik. İlk defa geldik. İlk defa geldik. Çok güzelmiş gerçekten. Gerçekten. Böyle bir ışıklı gölü olduğunu arkadaşlar, Almanca arkadaşlar vardı. Çok methederlerdi. Onlardan hep duygum vardı. Ama dedim biz bir türlü gidemedik.
Geçen sene gelmiştim. Geçen sene çok memnun kaldık. Onun üzerine bu sene memleketimizden bir turla beraber geldik. Yani önce 4 kişi geldik, şimdi 44 kişi, 46 kişiyle geldik. Güzel bir yer, tamamen doğal. Bundan dolayı da bizim için gerçekten görülmeye değer bir yer. Çünkü Türkiye'de böyle yerler çok az. Sürekli de bozuluyor doğamız. Ondan dolayı bu doğa harikası bir yeri herkesin görmesini isterim. Çok çok güzel bir yer çünkü.
Var mı gelecek olan? Bir kişi daha gelecek. Bir kişi daha alabilirim.
Işıklı Gölü kenarındaki Beydilli mahallemizdeyiz. Karşıda Sereserli mahallemiz var, Sundurlu mahallemiz var. 7 tane mahallemiz bu gölün etrafında ve yıllardan beri bu gölden balıkçılık yaparak kerevit, tatlı su kerevidi, dişli, sazan balıkları avlayarak geçimini sağlıyordu köylülerimiz. İşte son yıllarda yaptığımız tanıtım çalışmalarıyla gölümüzdeki nilüferleri görmek için ziyaretçilerimiz ilçemize, gölümüze gelmeye başladılar. Burada yaşayan balıkçı kardeşlerimiz de teknelerini yenilediler, güzelleştirdiler. Şu an tekne turlarıyla nilüferlerin olduğu yerlere turistlerimizi götürüyorlar. Bu sayede ilçemize gelen turist sayısında bir artış yaşandı. Otellerimiz doluluk oranları büyük rakamlara ulaştı. Restoranlarımız, balık restoranlarımız ve yöresel yemeklerin tüketildiği restoranlarımızın sayıları da artmaya başladı. Turizm pastasından Çivril'imiz de pay almaya başladı. O açıdan memnunuz. Özellikle pandemi döneminde de insanlar çok böyle tatil imkanı bulamadı. Bu sayede pandemiyi değerlendiren buradaki tekne turları gelen ziyaretçileri gölde, temiz havada gezdirdiler. Değişik bir alternatif turizm rotası oldu. Aynı zamanda da şu an bulunduğumuz bölge Balıkesir, Kütahya, İzmir, Manisa, Uşak bu bölgenin Antalya'ya bağlantı yolu üzerinde. Dinar'a çok yakın, 20 kilometrelik bir mesafedeyiz. Bu güzergahtaki Antalya yolu üzerindeki bütün turistler buraya uğruyorlar. Ayrıca Antalya bölgesinden Pamukkale'ye gelen, Karal'daki Cilandıras Köprüsü'ne gelen, Isparta'daki bu Nilüfer bahçelerine gelen, lavanta bahçelerine gelen turistler de rotalarını buraya çevirdiler. Günübirlik turlar sürekli burayı ziyaret ediyorlar. İşte ekranları vasıtasında sizler aracılığıyla seyreden bütün seyircilerimizi davet ediyoruz. Böyle bir rekor için girişimde bulunmadık. Ama şunu iddia ediyoruz. En güzel Nilüfer bahçesi, hemen arkanızda da Türkiye'nin en güzel lavanta bahçesi burada. Çünkü Akdağ manzaralı, Ege'nin en yüksek ikinci dağı ve göl manzaralı başka bir lavanta bahçesi de yok. Hem lavanta bahçemiz, gölde de Nilüfer bahçemiz var. Şu an bulunduğumuz belediyemiz tarafından inşa edilen parkta bir Nilüfer Parkı. Burada gelen ziyaretçilerin sosyal ihtiyaçlarını karşılamak için Tuvaletlerimizde, lavabolarımız, alışveriş noktalarımız, kafeteryalarımızda. Bu parkımızı da 25-26 Haziran tarihinde açılışını gerçekleştireceğiz. Ve burada bir ilki gerçekleştirip Çivril Nilüfer Şenliklerini burada yapmak istiyoruz.